Ee, Osman Hamdi Bey'in meşhur e, Kaplumbağa Terbiyecisi tablosu, altında da sevgiliyle buluşmak kalplerin şifasıdır.
Evet.
Ne kadar hoş.
Kitabımızın bölümlerinden bir tanesini Osman Hamdi Bey'in tablolarına hasrettim. Osman Hamdi Bey'in tablolarında karşımıza çıkan kitabeler var. Bu kitabelerin acaba bir mesajı var mı sorusuna cevap aradığım bir bölüm var kitapta. En meşhur görüntülerden bir tanesi Osman Hamdi Bey'in resmi denince belki de akla gelen ilk görüntü Kaplumbağa Terbiyecisi. O Kaplumbağa Terbiyecisi resminde hemen zemine bitişik o pencerenin üzerinde bulunan kitabe, yazıt Şifaul kulub liqaul mahbub, kalplerin şifası sevgiliyle buluşma anındadır. Sevgiliyle buluşmak kalplere şifa olur sözü. Hani az önce bir ifade kullanmıştık ya, İslam dünyasında ortak bir dil var. Evet, tam oradaki yazı. Bakın bu ortak dil nasıl işimize yarıyor bu kitabelere biraz yakınlaşınca. Bugün mesela dostlarımız Buhara'ya giderlerse, Buhara buraya dört bin kilometre uzaklıkta bir şehir değil mi? Buhara'ya giderlerse orada Balahavuz Camii'nin girişinde de bu yazıyı görürler. Buradan İstanbul'dan kalkıp Sivas'a giderlerse orada Meydan Camii'nde de bu yazıyı görürler. Geyve'ye giderlerse Sakarya'da orada ikinci Beyazıt Köprüsü'nün üzerinde de hemen mihrabın arkasında bu yazıyı görürler. Dolayısıyla bu ortak dil, bazı ortak ifadelerin, yazıtların kullanılması bu açıdan çok önemli. Bunları tanımak, onlarla farklı coğrafyalarda da karşılaştığımızda bize, evet şu an tam gösterdiğiniz yer ikinci Beyazıt Köprüsü'nün Geyve'de tam arkasında aynı yazı. Şifaul kulub, liqaul mahbub, fakat bu müdevver bir yazı, yani dairevi bir formda yazılmış çok güzel bir yazıdır. Aynı sözler oralarda da yer alıyor.
Hı hı. Çok hoş. Ee, bu arada Osman Hamdi Bey'in e, çok pahalıya satıldı. Gerçi hepsi tabii ki çok kıymetli ve pahalı da iki bin on altıda on üç milyon liraya satılarak Türkiye'de satılan en değerli sanat eseri rekor.
Evet.
Tabii o zaman on üç milyon, şimdi olsa oho iki bin on altıdan bu yana çok.
Şimdi evet değil mi? Dolar karşılığını belki bir hesap etmek lazım.
Evet. Ee, ve yaklaşık yüz otuz yıl sonra yeniden ortaya çıkan tablosu Yeşil Cami. Peki şeyi soracağım, yani ısrarla mesela bu yazıları kullanmak istemesinin sebebi ne?
Ee, aslında bu bölümde de ben e, ulaştığım neticeyi paylaşmıştım. Osman Hamdi Bey daha çok metinlerin, kitabelerin içeriklerinden ziyade hı hı. neyi kullanmış? E, o oluşturduğu e, resimlerde renk dengesini oluşturmaya çalışmış. Yani resmin e, alt yarısında bir sarı ton kullanıyorsa üst yarısında da kullandığı kitabe, tablo onunla bir denge oluştursun e, gibi hususları önemsemiş. Daha çok şekilsel e, kısımları önemsemiş. Yoksa kitabelerde bir e, mesaj vermeye çalışmıyor Osman Hamdi Bey. Zaten e, yapmış olduğu tablolar, eserler daha çok e, Batı'da, e, Avrupa şehirlerinde sergilendiği için o kitabelerden de insanların çok fazla mesaj alamayacağını biliyor Osman Hamdi Bey. O yüzden biraz şahsi tasarruflarda bulunarak o kitabeleri kullanmış diyebilirim.
Evet. Ee, kitaptan yine bir iki e, bölüm daha seçelim. Hızlıca onları da konuşalım.
Evet.
Mesela e, yüz altmış sekizde bir hamam e, örneği var.
Evet.
Çok tatlı. Bunu anlatabilir misiniz?
Çok güzel değil mi? Tabii. Şimdi e, o hamam kısmının geçtiği bölüm benim kitabelerde şu sorunun cevabını aradığım bölüm. Kitabelerde e, karşımıza gelen Osmanlı yapılarında herhangi bir medrese, cami, hamam ya da caminin içerisindeki bölümler olan müezzin mahfili, mihrap ve benzeri yerlerde hangi kitabeler kullanılır, hangisi karşımıza gelir? Bununla ilgili bir kılavuz oluşturmak istedim. Yani misafirlerimiz bugün herhangi bir camiye gittikleri zaman mihrabın üzerinde hangi yazıyla karşılaşırlar? Hı hı. Hamamda hangi yazıyla karşılaşırlar? Bu bilinsin istedim ve e, hamamlarda şu örneği verdim. Bugün Koca Mustafa Paşa e, hamamının üzerinde müthiş bir ifadedir o. E, bir gösterebilir misiniz? Hemen hatırlayayım e, zihnimde.
Tabii. Ey ömrüm.
Evet, şöyle diyor bakın. Gurur etme libası fahriyle ömrüm cihandır bu. Kabayı cismin korbunda herkes camekandır bu. Yani bir hamam girişinde verilebilecek en güzel mesaj. Diyor ki ey nefsim diyor, bu övünç elbisesiyle sakın gururlanma. Bu cihandır. Ee, ey ömrüm hepsi gelip geçer. Tıpkı diyor nasıl ki hamamların soyunma mekanında kıyafetlerini bırakıp gidersin, bu dünyadan da şu beden elbisesini bırakıp gideceksin günü gelince. Yani düşünebiliyor musunuz ne kadar hoş bir mesaj e, hamamın girişinde bize verilmiş. Evliya Çelebi aynı yazıyı Bursa'da da Kaplıca'da gördüğünü söylüyor. Hı hı. Demek ki bugün İstanbul'da Koca Mustafa Paşa girişinde olan o kitabe belki bir gelenek olarak e, Evliya Çelebi'nin yaşadığı dönemde başka hamamlarda, kaplıcalarda da e, yazılıyordu. Ancak benim bugün en çok üzüldüğüm e, durum şu ki eskiden bize hoş çağrışımlar yapsın diye hamamlarda, çeşmelerde cennet temalı, pozitif içerikli, çok güzel müsbet mesajları olan yazılar kullanılırken bugün mesela hamama girdiğiniz zaman karşınıza gelen yazı şunu yapmak yasaktır, havuza atlamak yasaktır. Çok negatif içerikli cümleler. İşte bu çeşmeden arabanızı yıkamak yasaktır. Şimdi Osmanlı çeşmelerindeki yazıtlara bakıyorsunuz. Şimdi bu da bir yazıt. Yani arabanızı yıkamak yasaktır. Çeşmeden bilmem ne yapmak yasaktır. Bu da bir yazıt. Orada yazıyla var. Fakat Osmanlı dönemindeki kullanılan yazıt hem bakan kişi gün içerisinde belki o çeşmelerle hep göz göze gelirken pozitif içeriğiyle birlikte hem plastik sanatlar açısından hem işitsel sanatlar açısından çok zengindi.
Tabii.
Günümüzde ise negatif içeriğe sahip. İşitsel sanatlarla neyi kastediyorum? Mesela biz kitabelere baktığımız zaman hem onun şeklinde talik hatla, sülüs hatla çok güzel bir görüntü görüyoruz. Hı hı. Hem de içeriğinde oluşturduğu kafiye ile birlikte o şiirin bir musikisini görüyoruz. İşitsel sanatlar açısından da gönlümüzü doyuruyoruz, doyuruyoruz. Hem gözümüzü hem gönlümüzü e, çok yönlü olarak doyurabiliyoruz bu kitabelerde. Ancak bugün ise az önce belirttiğim gibi e, şu yasaktır, bunu yapmayınız gibi negatif e, cümleler e, dikkatlerimizi daha çok çekiyor. Bunun değişmesini umuyorum. Eskiden olduğu gibi güzel içerikli cümlelerin e, böyle insanların sürekli kullandığı mekanlarda yazılı olması çok daha şık olacaktır.